Döner efsanesine başlayacağız. Yeni serimiz. Bugün döner efsanesi oynayacağız. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar eski hesabım hala duruyor. Başlayalım.
Selamünaleyküm.
Yanımda bu da vardı, sürpriz. Arkadaşlar bir tane daha video atacağım bugün.
Nasıl balta ya?
Alakalı.
Kesinlikle bu diş fırçası değil.
Hepinize merhaba canlarım. Bugün top topun içindeki çizim benden tahmin senden oyunu oynayacağız.
Arkadaşlar sapıkların oynamayın.
Ben çizeceğim, sen tahmin edeceksin. Evet.
Evet, kıç falan çizdiriyor.
Bir tane sapık adamın reklamı da vardı orada.
Baksana full her şey otomatik senin. Ben şunu şöyle.
Arkadaşlar benim eski hesap kalmış burada değil mi?
Ne istersen.
Benim eski hesap kalmış burada. Keşke otomatik patatesi alsak. Arkadaşlar bu videomuz 15 olacak değil mi? 15 dakika sürebilir belki.
Aa Burak sende şey yok mu?
Ne?
Nasıl diyeyim? Basbusa.
Basbusayı ben almadım ya. Belki alırım sonra.
Yanlışlıkla şey verdim ya. Abla.
Sosu unuttun mu?
Hı hı. Hayır.
Yok, turşuyu unuttun, turşuyu.
Hayır, turşuyu unutmadım. Patatesin bir tanesini eklemeyi unuttum.
Arkadaşlar bunlar çok kolay fanta yiyor. Arkadaşlar çok içmeyin, zararlı fazlası.
Al abla.
Mesela benim boğazım hasta olduğu için yani video çekiyorum ama yani ilaçlarımı da içiyorum yani.
Parlarımı çalıyordu köpek.
Köpek, vay köpek.
Vay köpek soyusu.
Vay köpek sus.
Tamam abi geldi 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 geldi, kaçma.
Bak bir de bu otomatik atıyor he.
Abi. Ne?
Bu otomatik atıyor değil mi?
Ne?
Bu otomatik atıyor.
O ne?
Bu oradaki fırın.
Evet.
Tamam, ben şunları yapıyorum. Kuzenim de koyuyor.
Arkadaşlar Burak'ın benimle daha çok videosunun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu video eğer 10 izlenirse beraber oha bayağı para verdi bu arada.
Evet.
Beraber daha çok video atarız değil mi Burak?
Evet yani bir 1000 abone olduğumuzda
Yüzümüzü daha çok gösteririz büyük ihtimal.
1000 abone olduğumuzda yani yorumları açarız yani.
Bu
Arkadaşlar Squid Game videolarını da izlemeyi unutmayın. Biz izledik, çok beğendik. Tabii kendi videomuz, kendi videomuz. Arkadaşlar paraya bakın, zengin olduk bu.
Ya Burak şunun da otomatiğini al bence varsa.
Alırız zaten şuradaki. Onun da Haydar mıydı neydi?
Tamam. Haydar. Eyvah eyvah eyvah.
Şu abiye verdim. Bu abi aç.
Ya şu abi çok şişman olduğu için bak ilk önce bak şuna ver. Ya bizim ya keşke bak.
Bırak sen de şunları.
Alın şunları. Al abiciğim. Al dombilim.
Tamam.
Ya bir tane malzemeyi koymayı unutmuşuz. Neyse ben patatesleri getiriyorum. Neyse ben içecekleri de koyuyorum. Arkadaşlar daha 2 dakikamız var. Bugün 5 gün olabilir belki. Şu an 61. gündeyiz.
Sosu unuttun mu?
Ya orada ekşi nar sosunu unuttun, nar ekşisini unuttun.
Evet.
Bak bu adam bak baya para verdi. Hani şişkolar göbeğini saklıyor paralarını. <laughs> Boşuna şişman değiller.
Evet.
Ben şuradaki Arap diye Suriye'mize veriyoruz. Arap'ımıza. Ya bak Araplarda bak iyi para var bak. Araplarda iyi para var. Demiştim işte Araplarda iyi para var.
Mis.
Boşuna Dubai'ler Arap'ta satılmıyor, boşuna pahalı değiller.
Dubai'ler Arap'ta mı?
Dubai'ler Arap değil mi?
O doğru, bir dakika.
Neyse şu an kafamız karıştı konuşmaktan. Neyse bak ben şuna bak içecekleri koyuyorum. Ya ablacığım şişkosun da anladık yani ya.
Dur. Sen ona şey ver. Ben de bunun dürümünü vereyim. Gidersen git be. Köpeğin mi var senin? Bak bu çok şey aldı. İyi para verir.
Ay bu
Baba. Para da almıyorum ki zaten.
ya bence şunun alarmını alalım ya. Duvarları da değiştirelim. Şuna bak kırık dökük.
Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya şu ikisine ver ya. Ben sana arkadaşlar yani bu oyunu bence iyi izlenir. Yani bu video belki 20 dakika da olabilir yani değil mi? Yani dakika ne zaman istersek kanalım çünkü sahibi benim. Yaşlarda iyi para var.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şuna dokunmak gerekiyordu. Ben şuradaki yaşlı adama.
Evet o bizim fakir. Arkadaşlar size bir şey gösterebilir miyim?
Yani dürüm yedi. Aç köpek.
Bunu da kendimize yapak bari.
Ya şu ya ver işte.
Bu bizim.
Bakalım kaç lira kazanmışız.
Ekrandan yedik. 275 lira.
Bak bak şunu bedavadan al bak.
Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum. Geldik arkadaşlar. Reklam bitti.
Alalım şunu.
Oo bak 400 lira kazanmışız.
Geldi.
11 müşteriyi vermişiz. Arkadaşlar biz birazcık şey alalım. 1600 liramız var.
Dur. Bekle şimdi. Ben basbos almayak ya. Bırak. Şunu geliştirek bence.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın. Pişman olmazsınız.
Arkadaşlar bence şuradaki Fransız patatesini almayalım. Çünkü paramız yetiyor. Zaten alırsak yani bayağı bir pişman oluruz.
Neyse bunu aldık. Çünkü patates kızartması bize bayağı lazım değil mi?
İstanbul'da nasıl martı taksi sürücüsü olurum?
Yani çünkü birkaç kere kullanınca hemencik bitiyor yani birazcık daha hızlı olması gerekiyor.
Cep telefonun var mı? Var.
Yani en sonunda otomatik olmasına başlıyor. Otomatik kesiliyor yani bitmesi imkansız.
Evet. Hop ben hızlı hızlı başlayacağım şöyle.
Horoz mu öttü ya? Bir de otomatik kesiyorlar yani 2 saat oradan kesmeyeceğiz. Ben buradan patatesleri kullanıyorum ve içecekleri. Sen oradaki dürümleri vereceksin.
Tamam. Patates.
Ama birazcık biriktir, tamam mı? Birazcık biriktir yani ya. Dominado.
Valla artık koymuyorum. Al ablacığım.
Ablacığım. Rafa Silva diyorum.
Gel abla. Ablacığım Rafa Silva diyor.
Sen diğer şıkkı söylesen de ben Rafa Silva diyeceğim.
Sen diğer şıkkı söylesen de bana bak. Bak birisi Pepsi birisi Fanta.
Pepsi.
Bırak sen şey yap patatesleri.
Arkadaşlar bakın daha hızlı oluyor.
Şu adama hızlı vereceğim.
Araplar iyi para veriyor. O yüzden Araplara çok para veriyoruz. Araplar ilk önce vermek gerekiyor çünkü Araplarda iyi para var. Araplar zengin.
Gel lan git.
Tavuğu ekle.
Tamam abicim geliyor abicim tamam. Geldi abim.
Şu dilenciye vermeyek ya, zaten parayı da unutuyor.
Ya boş ver boş ver. Verek onun parasını ben alacağım.
Ya dürüme başladım. Neyse ben patatesleri koyuyorum.
Bir dakika bak tam böyle gidecekken vuracağım.
Bak hırsız bir de çalıyordu, ne yapardınız?
Bırak sen de şunları koysana.
Sınırsız olacak ha ben böyle yapa yapa.
Harbiden.
Akinlerini ver Dombili Baykuş.
Baksana bizimki de uyuyor.
Dombili Baykuş uyuyor ya. Bak bir de bak bunun yeri nereye gidiyor? Ayağı nereye gidiyor? Yatağa mı gidiyor? Nereye gidiyor?
Geldi abla. Gel abla gel. Gelen müşterilere gel.
Baba, oh my god. My god.
Bırak, üşeniyorum ben, hadi hadi hadi. Geldi abim geldi. Al abi.
Ya. Neyse bak ben şuna bak istediklerini veriyorum. Şu adam ver bak dün bak güzel vermiş şuradaki.
Din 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 dun. Din din.
Arkadaşlar ton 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 sahur. Tung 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 sahur. Sizce hangisi daha iyi? Tong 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 mu? Yoksa tung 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 mu?
Tom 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 tom. Bence daha iyi.
Tung tung tong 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 tong.
Ton ton sahur.
Oruç bitmedi mi? <laughs> Kadın haklı.
Şoförcü haklı.
Motorcu haklı. Acaba kim haklı? Motorcu haklı.
Ne istersen.
Şimdi birazcık hızlı olalım ya.
Sen şu ablaya hazırla.
Ben şu adamı veriyorum.
He, ne oldu? Para da alamam.
Ben de basıyorum oradan. Ama şuradakiler bak iyi para veriyor. Bak şuradaki abla bak iyi para veriyor.
Şu iyi.
Bak bu adam bak zengin gibi. Şuradaki adam galiba emekli maaşını veriyor. Ya çok çok
Aa, bu Arabike verelim.
Arabi Suri. Arkadaşlar benim bir tane okuldan arkadaşım var, tamam mı? Ya o da Azerbaycanlı, tamam mı? Şimdi Dugunami let's go, Koko maçı let's go diyor. Çok saçma değil mi?
Bırak sen daha doğru söylüyorsun.
Ne yapayım, benim öyle dedim. Ama Koko maçı diyor. Dulgunami ile hiç alakası yok. Ya şu hırsız gitsin zaten para çalmadı. Bir de bir tane para çalıyormuş.
Bizden nasıl para çalsın?
Arkadaşlar bu videomuz 20 dakika sürecek belli zaten. Şu ablaya verelim bak. Bu abla bak Arap.
Ne Arap oğlum? Bizim bu Arabi Suri'nin karısı.
Karısı zaten ikisi aynı anda gelince karılarıyla geliyormuş demek. Neyse ben içecekleri dolduruyorum. Patates kızartmalarını veriyorum.
Şu dilenciye verme sakın.
Direnci zaten bir para verdi de yok. Neyse videomuzu.
Şu parayı almayalım ya. Çünkü çok uzun reklamlar geliyor.
Oha bayağı para toplamışız.
Ya bir bakalım.
Arkadaşlar ben 2 dakika durdurayım.
Evet arkadaşlar şimdi biz bir şeylere bakacağız yani. Aa, bak.
Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol. Sadece şişeye basın, gerisini o halleder.
Oo bak bu güzelmiş.
Çok iyi bir kola makinesi. Bardakları daha hızlı doldurur.
Şimdi alacağım.
Bırak ben yokken sen kasa azıcık, ben bir şey 2 dakika gidip geliyorum.
Tamam arkadaşlar ben kazacağım. Bu bir gidip gelecek. Arkadaşlar ben birkaç bin lira biriktireyim yani bir 2000 lira falan. Sonra güne başlayalım. Tamam ver sen şunları. Tamam şuradaki patatesleri yapayım. Tamam şimdi sümüklü çocuk geldi. Yani full zehir orada. Yani çocuk üzülmesin. Oğlum anne kızmıyor musun ya kolaya? Vallahi ben hiç kızmıyor mu? Arkadaşlar burada elma almış.
Buraya koydum seninkini. Pardon benim mikrofonum. Dur bakayım, evet bu.
Ula.
Evet pardon.
Ben böyle dürümleri biriktiriyorum. Böyle daha mantıklı olsun. Geldi geldi bir biriktirmiyorum adam. Ya sümüklü çocuk gitsene sen ya. Sümüğü niye? Ama sümüğün boşuna mı var senin ya? Neyse yemesin zaten mikrop var orada.
Bırak artık verecek mi? Artık verecek misin? Bak hepsi gidecek ya.
E ne yap? Ay bekle biraz. İçine şunları.
Aferin, bütün müşteriler gidiyor sayende.
Vur lan. Bak verdim bir şey ona.
Birçoğun ama iki tanesi gitti.
E sen de bari bir şey ara. Çıtır çıtır sesi geldi ha.
Anlaştık. Hemen geliyorum. Ne istersen. Sorun değil.
Arkadaşlar buna dürüm yedirmeyeceğiz çünkü
Aç kal.
<laughs> yani 2 saat uyuyor ya.
Uyumasaydın.
Ben 3 tane biriktireceğim. Sen içecekleri de koy. İçecekler önemli, çok istiyorlar.
İçerikler dolu zaten.
Olur mu? Ha tamam. E tamam verelim şuna. Bak bak bu iyi para verir ha. Çünkü çok istiyor. Şimdi 3 tane biriktireceğim.
Patates lazım olduğunu söyle diyecektim de.
Arkadaşlar yani bir de tabletten oynuyoruz yani tabletten birazcık zor. Tabi bilgisayar daha zor.
Ben bilgisayardan da oynuyorum.
Tabi çıkma lan. Oo bak bayağı para birikti orada. Soyalım şunu da. Aa bak bu da bak Arabi. Tamam ben hemencik dürümlerimi biriktiriyorum. O komaçı. Neyse şu arkadaşlar kimler turşuyu seviyor? Ben ekşiyi çok seviyorum he. Ekşiler bak bana bak çok iyi geliyor.
Bana ne? Bir dakika sen 2 dakika bekle ben. Bir dakika yok.
Bunu da 2 dakika birçok kez gidesi geliyor bunda. Çok yersin. Sana bir daha vermeyeceğiz. Orada uyuyorsun ya. Tembel misin sen? Yani hani sınıfta tembel olmak olur ya.
Selamünaleyküm.
Selamın aleyküm. Aa bak Balina ablamız da var. Balina ya.
Bırak.
Balina balina.
Bugün bir tane dayımız geldi bizim. Biz meydanda oturuyorduk Ozan'la. Geldi bir Ozan şey dedi, paf verin.
Arkadaşlar bunun arkadaşı birazcık böyle yani. Bunların arkadaşları birazcık böyle.
O hayır Ozan değil dayı dedi.
Tamam da şimdi bunu bırak da. Ver paramı. Pasaportumu geri ver. Balina abla iyi para.
Kaskamı geri ver.
Pasaportumu geri ver. Bak Arap. Arap abi. Hemen hazırlıyorum abi. Ya çok kola istiyorlar ha.
Aynen.
Şimdi kolalar otomatik olsa mükemmel olurdu ama ilk önce araba vermemiz gerekiyor. Çünkü Araplar çok iyi para.
Bu büyük ihtimal Türk. Çünkü baksana ağza.
Ağza bak ağza. Sanki mağaza. Komik de bence.
Bu var ya, kesin bu ağzını biriktiriyor dönerleri.
Oh. Bakın bu sefer bak güzel para toplamış.
400 lira aldık bu arada. 356. Bırak bence bunu alak ya da yok almayak az para.
Arkadaşlar ben bunu internet mi yok? Arkadaşlar videomuz bu kadardı galiba.
Bir dakika dur.
Bir dakika. Hayır. Az kalsın hesabını siliyordum.
Arkadaşlar videomuz bu kadar olacak. Yani internetimiz gitmiş. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bay bay.